Evet canlarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz çıtırındadır. Stardew Valley'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz kardeşim. Yalnız yaz geldi, biraz terledim. Şu üstümüzü çıkartalım, biraz atletle dolaşalım. Evet, yaz kabaklarımızı alıyoruz. Şu fiskeyle yanlış koymuşum ya. Neyse şu ekinlerde olsun da bir ayağa çekeceğim buraya ben. Şimdi ekinleri de ektik maalesef. Evet. Emanette yerleştirelim. Şimdi şöyle bir şey var. Ya biraz yemek yapmak istiyorum. Fakat şu an işe yarar bir şey yapamıyorum. Ne sütüm var ne bir şeyim var. İlk önce şu ahırı kesinlikle yapmam lazım ki süt ve peynir gelsin. Süt ve peynirle bayağı bir yemek yapılabiliyor. O yüzden süt ve peynir çok önemli. Ahırı bekleyeceğiz gibi bir şey yani. Zaten yarın oluyor. Ben bir haftaya maksimum mamul almaya başlarım. Evet, bireyi sevdik. Suyunu koyduk. Tavuklarla ilgileneyim. Şurayı da hemen sulayayım. Suyumuzu doldurduk. Tavuklarımızı sevdik. Yumurtalarımızı topluyoruz. Dün yağmur yağdığı için bunların samanı bitmiş. Hemen samanlığa dolduralım. Paramız nasıl? 5200. Şimdi görevleri tek tek yazalım. Değirmen yaptırılacak. Hatta aynen onu yarın yapacağız muhtemelen. Robin çünkü hala burada. Bir bakalım ne istiyormuş. Tamam, altın 2500. Bak işte bu sıkıntı, kumaş istiyor. Şimdi kumaşı ya geri dönüşümle yapacağız ya da bize bir dokuma tezgahı lazım. O da 7. seviye çiftçilikte geliyor. Hiç kumaşımız yok değil mi? Evet, kumaşımız yok. Harika. Böyle bir şansımızı deneyelim çöp geri dönüşümden de. Islak gazeteden geliyormuş ya kumaş. Oh, iki tane ıslak gazetem var, iyi bari. Tamam, geri dönüşüm boşa çıktıkça onu yaparız. Şimdi bugün Demetrius'un doğum günü aynı zamanda. Değirmen dışında bir şey daha yapacaktım ben. Ne yapacaktım? Ha, Client'a uğrayacağız. Hatta Client'a uğrayacağımız için şu an uğrayacağım Client'a. Direkt geotları, meotları her şeyi alalım. İki tane de gizemli kutumuz var. Başka geotumuz var mı? Bakıyorum. Yok gibi. Ha, bir tane de bütün geotumuz var. Tamam. Şimdi Robin'in işi yarın bitecek. Demetrius için çilek lazım bana. Bir tane çilek alalım. Demetrius nerede şu an? Heh. Öyle açılıyor, öyle kapanıyor. Tamam. Yanlışlıkla demek ki ara sıra Ö'ye basıyorum ben. Öyle kapatıyorum. Şimdi ilk Demetrius'a hediyesini verelim. Doğum günü hediyesini. Nereye gidiyor bir bakayım. Tamam, o oralarda. Şu madenden gidelim biz oraya. Madeni de tamamladık bu arada. Daha yapacak bir şey yok. Çölden ihtiyacımız olan şeyi hallederiz. Çölü de kısa sürede açmak istiyorum. En kısa sürede. Şimdi bize 4 tane kumaş lazım. Kumaşın en kolay yolu ıslak gazete. Islak gazete için de ne yapabiliriz? Bizim oradaki nehirden falan tutarsak ıslak gazete gelir muhtemelen. Şimdi buraya kadar gelmişken bir Maru'yla konuşayım. Dün sağlık ocağında çalışıyordum. Tek bir hasta bile gelmedi. Sanırım insanlar yazın daha az hastalanıyor. Evet Demetrius, çiftliğinde hiç hayvan var mı? Daha yok da olacak ya. Az kaldı. Al bakayım. Bir hediye ne harika zamanlama. Bugün benim doğum günüm. Teşekkürler. Of, 4 kalp oldum yalnız. Bir çık gir yapsam. Ara sahne gelir mi? Bakayım. Yok, gelmedi. Okey. Şimdi client'a. Go to the client. Bu arada Jojo'da yağ falan kaça satılıyor onu da bir bakacağım. Ne yapıyorsun kız?
Ha, burada yağ satılmıyor ya. Mecbur şeyden alacağım onu. Şu anda biraz meşgulüm. Belki daha sonra konuşabiliriz. Bu arada mobilya kataloğu var burada da. 40 özel mobilya parçası içerir. Bunu bir denemek istiyorum. Alırız bunu. Şu gavata bakayım bir daha. Evet. Otobüs 40.000 altın, yani çöl 40.000 altın. Sera şu an çok mühim değil. Maden girişindeki parıldayan kara parçasını kaldırır. Elekleme 20.000 altın. Köprüde 25.000 altın. Bizim için önemlisi şu ikisi şu an. Diğerlerini sonra hallederiz. Yani kısacası 40.000 altın lazım şu an bize. Evet, client'a doğru gidelim. Ah, keşke müzelik bir şey var mıydı bir baksaydım ya. Evet canım. İlk bir konuşalım seninle. Hava beni pek ilgilendirmiyor. Yıl boyu dükkanın içindeyim. Çok sıkıcı değil mi? Görev. Aa, bir saniye ya. Doğru. Hatırlarsanız geçen bölüm kayıt patlamıştı. Ondan dolayı tekrar gitmem lazım yukarıya şu an. Hemen bir gideyim geleyim zınk diye. Umarım yetişirim. Geldim. Aynen öyle. Ara sahne geldi. Bunu izlemiştik zaten. Taşı kırmak için malzeme lazım ama bende yok diyor. Sen bir uğra bana demiş. Şimdi gidiyoruz. Görevi de Lewis'e almış. Evet, bir gidelim bakalım. Ne istiyor? Heh. Ara sahne girdi client'a girince. Oh hey Junior Samet, özür dilerim, fırından dolayı seni duyamadım. Kayayı yok edecek kadar güçlü bir bomba yapmak için kömür ve iridium cevherine ihtiyacım var. Malzemeleri sağ tarafındaki sandığa bırakabilirsin. İridium cevheri mi? <laughs> Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Miktarlar için günlüğünü kontrol edebilirsin. Şu an iridium cevherini bulmamın tek yolu balık. Onunla da uğraşamam. Çöle girince hallederiz onu. Bir daha göreve bir bakayım. 20 tane iridium cevheri istiyor. 20 tane kömür istiyor. Gavata bak. Neyse, gelmişken şunu açacağım. Evet, en az olandan başlıyorum. 10 tane gümüş. Sandığı en son bırakacağım ya. Gizemli sandığı. Of, 20 tane gümüş efe attı. Güzel. Bugün şansımız nasıldı acaba? Bu müzelik. Yine aynısından attı. Bu ne? Onu da vermişiz daha önce. Bir tane kil geldi. Bir müzelik eşya daha geldi. Yine aynısından geldi. Yani bunu da vermemiştik sanki, evet. Bunu vermiş miydik hatırlamıyorum. Yok, bunu da vermemişiz. Harika. Yine şundan geldi. Evet, şimdi bunu açtırıyorum. 10 tane karışık tohum. Bir müzelik daha galiba. Ha yo, direkt yemek geldi. Güzel. Oha. Artı 3 balıkçılık veriyor. Verdiği enerji sağlık da gayet iyi. İyiymiş balık buğulama. Şimdi reis, şunlardan fazlalıkla satıyorum. Şunu bağışlamışız. Bunu sat. Tamam. Bakır taşını sat. Nice. Diğerleri kalabilir. Sen de tamam, sen de. Aa, bakır cevheri satıyor ya. 75 altın satıyor. Belki alınabilir. Mantıklı olabilir 75 altına. Evet reis. Müzeye bağışta bulun. Şimdi şu kırmızıyı şöyle koy. Bu turuncum suyu buraya koyuyorum. Bunu da böyle koy.
Bunu da böyle koydum. Nice. 48 tane falan şey oldu. Yeni ödül geldi. Ne geldi acaba? İskelet geldi sanırım. Tamam, bunların hepsini bir ara alacağım. Balkabağı tohumumuz da var. Onu da güz için. Zaten bir daha illaki uğrarız. Güze kadar. Bir dahaki uğrayışımda alırım. Ne yapıyorsun kız? Acaba Lex bugün ne yapıyordur? Ha, orada durduğunu fark etmemiştim. Ya 3 kalp olduk hala tuhaf tuhaf konuşmalar. En çok Penny'yi seviyorum. Penny'yle de kalbim. En az da bununla yani neredeyse. Annem eskiden otobüsü Patisko çölüne sürerdi. Ama otobüs birkaç yıl önce çalışmayı kesti. Başkan kasaba bütçesinde yeterli para olmadığını, olsaydı onaracağını söylemişti. O halledeceğiz gülüm. Rahat ol. Annem bugün sarı köri yapıyormuş. İçinde köri tozu var mı? Var mı? Of. Piyon kumu sevdin mi? Çok tatlı bebiş. Şimdi evet, Demetrius DG tamam. Client'a uğradık. Bunu tamamlanana 20 irit, 20 kömür client yazalım şöyle. Şurada bir görev daha var. Jody Topaz istiyor da yani çok da önemli değil. Demetrius ama uğraşamam ya. Ya da alalım kalsın yalandan. Demetrius'ta kalbim kaç oldu? Oha, bununla da 4. Çok saçma sapan bir ilişki şeyim var şu an. Bir salona uğrayalım bakalım. Bir tane kahve alayım hadi. Ekonomiye katkımız olsun. Evet şimdi. Kahveyi göm. Ahır yarın olacak. Yeterli paramız var sayılır. Bugün şansımız nasıl? Oha. Eksi %9. Bayağı kötü. Tam biz ağaç falan keselim. Tüh, işlenmiş kuvars geldi. Bir ıslak gazete bırakayım şuraya. %50 ihtimalle kumaş gelecek ıslak gazeteden. Şimdi şu mayonezleri de satalım. Şuraya 2 yumurta daha koyayım ben. Laps. Sattım mayonezleri. Şimdi şurada biraz balık tutmaya çalışacağım. Umarım ıslak gazete gelir. Hatta kötü atalım böyle. Bozuk CD iyi. Çer çöp atıyor en azından. Çöpü en iyi şeyde tutarım ya. Madende muhtemelen. İyi, buradan da atıyor da çer çöp. Ulan o kadar çöp attı, bir tane ıslak gazete atmadı ya. Kumaşı kimden alabilirim? Kimse de vermiyor ki. Şöyle biraz uzaktan full atsam. Full'e yakın. Yok yok, bunun en iyi yolu dediğim gibi madendeki havuzları denemek. Evet, buradan olmayacak bu iş. Bundan da 3 meşale geldi. Tüh. Evet. Diğer iki mayonezi de sattım. Gidip yatalım, ne yapalım. Yatağımız artık daha uzakta. İyi maşallah. Mayonezden 1600 altın geldi. Mayonez harbiden iyi para ediyor ya. Şu an günlük mayonez gelirim standart 1000 altın falan. Evet, ufak bir ara vermek durumunda kaldım guys. Şimdi kaldığımız yerden devam. Falcıya bir bakalım. Fazlasıyla mutlu diyor bugün. Şimdi benim ufaktan aslında çöle hazırlanmam lan. Yine mi meşale geldi ya? Çöle hazırlanmam lazım. Köpüşü sevdik. Suyunu koyalım. Mektubumuza bakalım. Çalışmamla ilgilendiğin için teşekkür etmek istedim. İşte sevdiğin yemeğin tarifi. Mantar kızartma Demetrius. Güzel. Demetrius'tan bir tane daha gelmiş. Toprağın bazikliği ile ekinlerdeki şeker seviyesi arasındaki ilinti konusunda veri topluyorum. Uzun lafın kısası senin çiftliğinden çıkma taze bir kavuna ihtiyacım var. Bir tane getirebilirsen çok memnun, minnettar falan filan. Tamam. Demetrius'a kavun. Hemen alalım. Bir tane kavun götüreyim Gavat'a. İyi ki saklamışız. Mayonezlerimiz olmuş. Bundan satalım.
Baharda komple otomasyon geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Pardon, güzde. Hemen sulama işlemleri. Bununla bir daha uğraşmayacağız yani. Çok şükür. Evet, ekine suladım. Tavukları sevdim. Yumurtalarını aldım ve mayonez yapıyorum. Bir Marnie'ye uğrayalım çünkü ahırımız tamamlanmış kardeşim. Bugün ruhlar fazlasıyla mutlu. Ya bir balık tutsam mı acaba diye düşünüyorum para için. Galiba tutacağım ya. Çünkü şöyle bir şey de var elimde, değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir yemek var, balık buğulamada ya artı 3 balıkçılık veriyor ya. Mükemmel ötesi. Evet, bence bugün bir balıkçılık yaparız. Aha, bir ara sahne geldi. Willy mi bu? Aynen. Adam anlık geldi. Hey Junior Sammy, Kömürözü ormanının derinliklerinde bir balık avından dönüyorum. Yılın bu zamanlarında nehir kral somonlarıyla dolu. Şu güzelliğe bir bak. Oo, shit bro. Çok güçlü bir avdı. Piyasada iyi bir paraya satılacaktır. Biz oralara mı gitsek, ne yapsak? Eğer olta balıkçılığı ruhuna kapıldıysan bu güzelliklerden birini yakalamayı denemelisin. Şimdi reis, bugün riske atmayalım. Oraya gideceğim ben. Hatta yukarıda bir köprü var. Orada da balık tutacağım. Bugün ben yine denizde tutayım. Güzel bir para kasalım. Çünkü ahırı fullleyeceğiz şimdi. Hayvan al. Süt ineği. Yapıştır. Mabo. Evet. Mabo gelsin. Küçük Mabo. İyi, inekler çok pahalı değil. Şimdi Çekus. Hepsini inek alsam mı ya? Aynen, alayım 4 tane inek. Zaten büyütünce bir daha şey yapabileceğim. Tamam. Nice. Şimdi üstümü bir halledeyim. Palo'a gidelim. Hem hayvanlığı da bir sevmiş olurum. Biraz saman toplayalım. Evet, ineklerimizi de sevdik. Bunların içeride samanı var mı bakayım. Yokmuş. Koyalım hemen. Güzel, 4 tane inek aldık. Süt de alabileceğiz. Yani gerçi bize koyun da lazım ya. Kumaş için. Yün için daha doğrusu. Evet, mayoneze satalım. Şu an para bizim için çok değerli. Evet, şimdi bir tane kavun alayım. Şu şerbetçi otunu saçacağız. Üstümüzü giyelim. Hala atletteyiz. Kullanmayacağım şeyleri de şöyle koyayım. Evet, harika. Let's go. Şimdi Willy'den şey almam lazım. Yem. Kahve mi alsın? Yok ya, ya da almayalım, boşver. Demetrius yakınlardaysa onun kavununu vereyim. Ya çok yakın değil. Şimdi vakit kaybı olsun istemiyorum. Onun acelesi yok zaten. Günü de yok. Hallederiz bir şekilde. Evet, bir ara sahne daha geldi. Sam, merhaba Junior Sammy, güzel bir gün değil mi? Kardeşime göz kulak oluyorum. Böyle bir günde biraz temiz hava alması iyi olur dedim. Sam'i çok sevdim ya bu bölüm. Eskiden babamız bunun gibi güneşli günlerde bizi kumsala götürürdü. Bunun babası da ikinci sezon geliyordu galiba. Daha doğrusu ikinci yıl. Sam, dedi Vincent. Babam geri gelecek mi? Niga be. Elbette Vince, babamız mümkün olan en kısa sürede geri dönecek. Ama bazı yetişkinlerin şey dediklerini duydum. Tüm askerlerimiz vurulup ölüyorlarmış. <laughs> Sam, İrkildi biraz. Duyduğun her şeye inanma. Babamızın ne kadar güçlü olduğunu hatırlamıyor musun? Aşağılık bir Gotoro pisliğinin yanına yaklaşmasına asla izin vermez. Merak etme. Şunu bil, annemiz ve ben seninle oynamak için hep burada olacağız. Tamam, evet. Dürüst olmak gerekirse bizim ihtiyarın dönüp dönmeyeceği hakkında hiçbir fikrim yok. Hepimiz raporları okuduk, orada binlerce askerimiz ölüyormuş. Ama Vincent'a ne diyeyim ki? Doğru şey yaptın, çocukların umudu olmalı diyelim. Evet, çocuklar fırsatları varken oynamalı ve eğlenmeli. Bence de. Hey, sana grubun tekrar bir araya gelmeye başladığını söylemiş miydim? Evet, Abigail'in aslında iyi bir davulcu olduğunu öğrendik. Sebastian da onu grupta istiyor gibi. Çok ilgilenmiyorum kanks ya. Hadi bye. Kum doları. Ne o? 106 ne diyormuş? Bir işe yarıyor mu? Bir işe de yaramıyor. Satabiliriz direkt. Abi neredesin ya Willy? Ulan bir yerinde bulayım seni ya. Yemim yok. Bir asıvalık. Bir ton balığı. Şu an yemeği kullanmadım daha bu arada. Bana yem lazım ya. Aa, bugün alabalık yarışı vardı. 20'si bugün ama neredeydi alabalık yarışı? Marnie'nin çiftliğinin yakındaydı ya, şuralarda. Bak onu unuttuk. Şuradan gidilmiyordu değil mi? Aa. Buradan buraya mı çıkıyormuş? İyi. Hey, biraz kendinde de değil gibisin. Her şey yolunda mı tatlım? Scarlett. Bu sezon ilk defa görüyoruz galiba Scarlett. Özür dilerim, düşüncelere dalmışım. Doktorun sana yeni bir ilaç yazdığını söylemiştin. Yardımcı oluyor mu? Evet, yardımcı oluyor. Hey, bunu atlatacaksın. Gerekirse seni 100 kez ziyaret ederim. Sofia titriyor. Beni nasıl neşelendireceğini hep biliyorsun. Sofia da çok acılan çocuğu oynuyor be. Kim bu adam? Dedi Scarlett. Oh, bu Junior Samick, sen bahsettiğim yeni çiftçi. Tanıştığımıza memnun oldum Junior Samick. Ben Scarlett. Bu salağın en yakın arkadaşıyım. Çiftçilik işe mi girdin? Zor iş. Grampleton'da babamla yaşıyorum. O şu anda Marnie'nin kamyonu süt ve yün yüklüyor. Bir cosplay buluşması sırasında tanıştık. Grampleton biraz uzakta. Beni ziyaret etmesini gerçekten çok seviyorum. Ups, geri dönmeliyim. Muhtemelen şimdiye kadar işi bitmiştir. Oh, tamam. Bana sonra yaz, tamam mı? Elbette sen komik şeyler göndereceğim. Seninle tanışmak güzeldi Junior Samick. Görüşürüz tatlış. Güle güle bebiş. Iy, nasıl bir ilişkiniz var sizin ya? Hey kızım, şu tipe bir bakar mı? Lan ben seni üzerim lan. Şu tipime bir bak bebeğim. Konuştuğum şeyleri duydun mu? Yok, hiçbir şey duymadım diyelim. Eğer duyduysan lütfen kendine sakla. Tamam, saklıyorum zaten. Hadi bebiş. Yarışmaya gitmem lazım. Bir ara şuradan da balık tutalım ya. Belki oradan güzel şeyler gelebilir. Koş evlat koş. Aha. Yarış burada. Güzel. Evet, etrafa bir bakalım ilk önce. Burada bir şey var mı? Yok. Burası Leah'ın mekan. Evet, alabalık yarışına. Buna ilk defa katılacağım bu arada. Şeyle gelmiş bir etkinlik bu. 1.6 ile. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Açıklama diyelim. Bu etkinlik süresince renkli alabalıklardan altın etiket edinme şansı mevcut. Eğer bir tane bulursan buraya getir ve ödülünü al. Tamam, hadi bakalım. İşte buna değer balık buğulama. Gece 2'ye kadar devam ediyor bu etkinlik. Şöyle atalım. Turna balığı. Okey. Hazine geldi. Evet, bir renkli alabalık yakaladı. Of, altın etiket harika. Nice.
Bir renkli alabalık daha. Ve altın etiketimiz geldi. Kefal geldi. Evet, biraz yine. Bir kefal daha. Nautilus fosili. Tamam. Müzelik eşya. Bayağı hazine atıyor yalnız. Mercan balığı. Oha. 5 donuk jeot. 2 tane de yeşim. Devam. Bir renkli alabalık daha. Nice. Şu reiste yem var mıydı ya? İşte bana yem lazım da. Yemi nereden bulabiliriz? Şu ödülünü al diyelim. İlk her zaman çadır aparatı veriyormuş bu arada. Çadır aparatı aldık. KT fiski aldık. Tamam, envanterimde daha yer var. Altın etiketim bitti. Keşke yemim olsa. Bir kefal yakaladık. Nehir jeli geldi. Şu jel falan biraz da keşke nadir bir eşya olsaydı ya. Evet, bir renkli alabalık daha. Bir tane daha renkli. Ulan altın etiket atmıyor. Aynı anda bir tane renkli alabalık yakalarsanız altın etiket atma ihtimali %33. İşte yem falan kullanıp, mantar kullanıp 2-3 tane aynı anda yakalarsanız her bir renkli alabalık için %33 artıyor yani. 3 tane aynı anda yakalarsanız %100 oluyor kısacası. Tabii o da mantarla yemle falan oluyor. Aha, bir tane geldi, güzel. Bir tane daha renkli alabalık. Etiket yok. Bir renkli alabalık daha güzel. Bir etiket daha geldi. Şuna da alalım ödülünü. Nice. Işınlanma totemi çiftlik. Diğer ödül de Jeot. Evet. Telefon çaldı. Bir telefon görüşmesi yapmak durumunda kaldım. Ve let's go bebeğim. Saat 2'ye kadar takılabilirim çünkü çiftlik totemi var. PT fiskiye bayağı güzel oldu ödül olarak. Bir balık daha yakaladık. Mercan balığı. Evet, yerimiz doldu. Yeşil su yosununu açacağım. Altı odunu at. Tamam. Devam. Balık buğulamanın etkisi hala devam ediyor bu arada. Willy Reis de buralarda. Bir kefal daha. Şunu atalım. Bunu al. Let's go. Az sonra size ödülleri okuyayım. Çok böyle wow ödüller yok. Evet, bir renkli alabalık daha, etiket gelmedi. Evet, şöyle ödülleri okuyayım size. Koyu balıkçı şapkası, yengeç çömleği, gizem kutusu 3 tane, bu güzelmiş. Elmas, bu da güzel. Lüks yem, 3 tekli espresso. Sen palığı bir tutayım. Hazine de geldi. Kaliteli fiskiye, bunu zaten aldık. Işınlanma totemi çiftlik, bunu aldık falan filan. Radar mantarı mı? Yakalanmadan önce hangi balığın takıldığını gösterir. Oha, çok iyiymiş. Ne atabiliriz? Su yosununu at. Tamam. Evet, son bir iki tane. Yani yarın bir daha gelmeye değmez yani burası. Evet, bir renkli alabalık daha, bir altın etiket. Nice. Şimdi nehir jelini atalım. Mecbur. Altın etiketi al. Ödülünü al. Koyu balıkçı şapkası. Aa, bayılırım ama böyle. Totemi kullandık da bayılacağım. Ya. Yanlışlıkla bir totem daha attım. Kafayı yiyeceğim. Mayonezleri alayım derken bayıldık. Mayonez alacağız diye yanlışlıkla totem attım bir tane daha ya. Geriye gittim. Az önceden şimdiye gittim kardeş. Neyse. Bunu da görmüş olduk dediğim gibi. Çok wow bir festival değil. Evet, şimdi şunları satalım. Bu arada benim bir tane yapmak istediğim bir balık yemi vardı. Neydi o? Daha doğrusu balıkçılık yemeği. Sardalya. Evet, hiç sardalyam yok. Bunları satıyorum direkt. Evet, sat gitsin.
Eşyaları yerleştirelim. Bunları üstüme alayım. Koyu balıkçı şapkası. Hadi biraz bununla takılayım. Muhteşem saçlarımı kapayacak ama. Kaliteli fiskiye. Şunu yalandan şimdilik şöyle koyuyorum. Hayır, şöyle koyayım. Ora boş zaten. Güzel, çiftçiliğimiz seviye atladı. Bu arada benim süt kovası da almam lazım ya. Doğru. Hayvanları sevdim. Aa, buralar çürümüş ya. Tüh, hemen orayı bir halledeyim. Üstümdekini satayım. Satılacak olanları. Evet. 8 tane ahşap yapalım. Şuralarda kırılmış. Şurada bir kırık var. Tamam. Nice. Evet, mayoneze koyduk. Bayağı bir jelatun var. Bunları ne yapsak? Açtırsak mı? Neyse, şimdilik bir kalsın. Bir mektubumuz var. Onu okuyalım. Evet. 90 altınlık muayene ücreti faturalandırmış. Bu sefer bir şey ceplememişler. Çocuğun suyunu koyalım. Marnie'ye bir uğrayayım. Sonra Demetrius'a uğrayayım. Kavununu vereyim. Ahırı direkt büyütsem mi? Bence büyütebiliriz. Zaten pek bir şey istemiyor. Bir tek 12.000 altın lazım bize. Hallederiz onu. Evet Marnie'ciğim. Erzak alışverişi. Süt kovası. Makası da yakında alma. Oha, süt kovası 1000 TL mi kardeşim? Neyse. Gidip sütlerini sağmaya çalışacağım fakat kalbim sıfır olduğu için sağmıyoruz sanırım. Yine de bir deneriz. Evet, deneyelim bakalım. 5 gün sonra süt vermeye başlayacaklarmış. Okey. Bugün de ruhlar fazlasıyla mutlu. Bir de Matthews'a uğrayalım. Nerede? Yukarılarda takılıyor reis. İşim hobim gibi aslında. Arada sırada yemek de yaparım. Ah, bu mükemmel. Tam da araştırmam için ihtiyacım olan şey. Yememek için kendimi zor tutuyorum gerçi. Çok teşekkürler. 5 kalp olduk. Nice. Uf, 550'de altın geldi. İyi iyi, gayet iyi. Şu an herkesle aram iyi ama çok fazla şey gelmiyor ara sahne. İlginç bir şekilde. Üf, reise balıklı taco var. 1000 altın satıyor ama. Evet, bugün ne yapabiliriz? Şimdi çiftçiliğimiz 8 olmuştu sanırım. Tabii bildirim gelmedi. <laughs> Dur bakayım. Ha, 7 olmuştu. Varil gelmedi hala değil mi? Yok, gelmemiş. Bak şöyle bir şey varmış. Yem yapıcı. İçine bir balık yerleştirerek o balığa özel bir yem üret. İyiymiş. Sadece o balığa özel yem üretiyor. Mantıklı. Şöyle bir şey var. Solucan kutusuyla lüks solucan kutusu yapabiliyoruz. Düzenli olarak lüks yem üretiyor. Çok iyi. O zaman bir solucan kutusu yapalım. Pek bir şey istemiyor zaten. 15 kereste istiyormuş ya. Abi benim şu bakır işini çözmem lazım. Gidelim çözelim şu bakır işini. Madenin ilk katlarına gidiyorum. Çünkü biz çölü açan kadar böyle hiçbir şey geliştiremeyiz. Bu arada çöle giden kadar şu kazmayı da altın yapmam lazım benim. Çok para lazım ya. Başta bu kadar para lazım olduğunu hatırlamıyordum valla. Neyse, ona göre abanırız biz de. Sıkıntı yok. 5. kattan başlayalım mesela.
Şunlarla hiç uğraşmayacağım. Burada full taş var. Başka bir kata gidelim. 15. Ay. Şunu şöyle alayım. Bunu da böyle. Buralarda da yok bakır. Biraz daha gidelim. 25'e gideyim. Allah Allah. Niye yok bakır ya? Hı. Burada var. Bir iki tane. Evet, enerjim yok. Şu altın yumurtayı yiyeceğiz mecbur. Ulan buradan da merdiven çıkmadı ya. Şansa. Aha. Nice. İlerleyelim. Evet, biraz bakır topladım. Şöyle 35'te gitsem. Buralar çok karanlık ya. 45. Bir yakut düştü, onu alalım. Ya burada da işte bakır az oluyor. Bir gizemli kutu düştü. Şahane atalım. Evet, enerji nanay. Donuk şahut düştü. Yok, burada full gümüş falan var ya. İki kereste düştü. Şunu alayım bari. Ne atabiliriz? Karışık tohumlu at. Evet, totemi kullanma vakti. Ay. Şimdi ya aslında iki tane mayonez makinesi daha yapmak istiyorum. Fakat şöyle bir bakayım. O da bakır külçesi istiyor. Şöyle bir düzenleyelim. Her şeyi bir yerleştireyim ben. Saat de 12 oldu. Şimdi bir bakalım. Geri dönüşüm makinesi 25 odun, 25 taş, bir demir külçesi. Pardon ya, o değil. Gelişmiş geri dönüşüm makinesi gibi bir şey gelmişti sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Galiba yanlış hatırlıyorum. Bak şu yapılabilir. Solucan kutusu 15 kereste istiyor. Kaç kerestem var şu an? 13. Tüh. Burada var mı hiç? Yok. Bir şey daha kereste istiyordu sanki. Evet, peynir ezeceği istiyor. Biz şunları hazırlamaya başlayalım ufaktan ya. Yayık makinesi 25 odun, 25 taş, donmuş gözyaşı demir külçesi. 25 taş. Odunları da alayım ben üstüme. Keresteyi de alayım. Böyle 2-3 tane demir külçesi. Bronz külçesi de alalım. Evet, bir tane peynir ezeceği kesin yapacağız. Ama şu an bakır harcayayım bir dur bakalım. Tamam, bakır harcayabilirim. 10 tane yapabiliyorum şu an külçesi. Şimdi bir tane gözyaşı lazım bize.
Gözyaşım da bitmek üzere millete vere vere. Bir yayık makinesi yaptım. Bir tane peynir ezeceği yaptım. Nice. Şu solucan kutusunu da yapmak istiyorum. Kerestem yok. Onu yaparız ileride. İleride dediğim de çok yakın bir gelecekte yapacağız onları. Rahat. Tamam, peynir ezeceğiyle tereyağı makinesini koydum oraya. Şimdi bir hedef belirleyeyim kendime. İlk önce şöyle bir not alalım. Alabalık yarışın geç. Baltayı bronz yap. Bakır pardon. Bakır yap. Tamam. Sonrasında lüks solucan kutusu yap. Okey. Ahırı büyüt. Şunların sırasını değiştirelim. Şöyle not aldım. Ahırı büyüt. 12.000 altın, 450 odun, 200 taş. İlk işimiz baltayı bakır yapmak. Sonrasında lüks solucan kutusu yapacağız. Ahırı büyüteceğiz. Hedeflerimiz bu yönde. Sonra da çölü açacağız. Çölü aç. 40.000 altın bu da. Ama öncesinde bir hedef daha eklememiz lazım. Kazmayı altın yap. Evet, böyle güzel oldu. Başka buraya eklenebilecek bir şey var mı? Onu da spontane hallederiz. Şu anlık böyle ama. Böylece yemek işine şu seviyeden itibaren girebilmiş olacağız. Ahırı büyüt seviyesinden sonra girebilmiş olacağız. Şükür. Ve yatış koyalım. Evet, çiftçiliğimiz yeni 7. seviye olmuş. Dokuma tezgahımız geldi. Madenciliğimiz de seviye 6 olmuş. Nice. Tamam. Bir 2000 altın geldi alanda. Aa yo, bayağı gelmiş. Ha, balıkları da sattık gerçi, doğru. Şimdi dokuma tezgahını da bir daha bir bakayım. Bakıyorum. Evet. Çam katlanı lazım. Tamam ama dokuma tezgahı yapmak kolay. Çam katlanı dışında easy. Onu da yapmamız gerekiyor. Dokuma tezgahı yap. Doğru. Değirmeni ben niye alta attım bu kadar? Şöyle ilerliyoruz. Heh, şuraya çam katranı elde et diye bir görev daha koyayım. Tamam. Bak böyle harika oldu. Her şey derli toplu. Taş gibi. Çam katranı elde et. Baltayı bakır yap. Lüks solucan kutusu yap. Ahırı büyüt. Dokuma tezgahı yap. Dokuma tezgahından sonra kumaş elde edeceğimiz için değirmen. Sonra kazmayı altın yap. Çölü aç. Hedefler bunlar. Ve evet canlarım, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bana destek olmak için videoları beğenip yorum yapmanız ve kanala abone değilseniz abone olmanız gerçekten çok önemli. Seviyorum sizi ama en önemlisi de keyifli kalın efendim.